Evet arkadaşlar, merhabalar öncelikle. Şimdi hızlı bir şekilde devam edeceğiz kupa kasmaya. Gerçekten çok yavaş gidiyoruz. Şu ana kadar öyle yani. Ay dur. O yüzden arkadaşlar bugün bayağı bir kasmayı düşünüyorum açıkçası. Şimdi karakterlerden kimi alabiliriz? Bakın buradan Spike'ı alalım abi, tamam. Şimdi Spike kasalım birazcık. Devam agalar. Çok yavaş kastığımızı tahmin ediyorum. Bu yüzden bir tık arttıracağız zamanı. Yani hızlı kasacağız. Fakat bu video maalesef uzun olamayacak. Biraz geç kaldım videoyu çekmekte. Yani atacağım saatten en az böyle bir... Ya mesela ben beşte mi atıyorum videoyu? Videoyu dört buçukta başlamam lazım editsiz yapıyorsam. Editli yapıyorsam ayrı tabi. Ama editli yaptığımda en az dört buçukta başlamam lazım ve şu an saat dördü kırk geçiyor. En az dört buçukta dedim, dört kırk çok şey fark ediyor. Yani videonun on dakika olmaması demek. O yüzden bu video on beş on dakika falan olacaktır. Onu da açıklayayım. Söyleyeyim arkadaşlar. Öyle. Ya aga vuruyorum gelmiyor buraya. Ben orada birinin olduğunu düşünmedim ya. Var dedim ama görmedim. Neyse arkadaşlar, e, hızlı bir şekilde hatırlatma yapıyorum. Kanalıma abone olup videoyu like atmayı ve videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bunu da söylüyorum. Yapın arkadaşlar. Bir kişi deyip geçmeyin. Vallahi o bir kişinin önemi büyük yani. Evet şimdi abi gelme. Ya gelme gelme. Gelme. Ya. Ben bunlara ne yapabilirim ya? Vallahi hiçbir şey yapılmaz bunlara. Bir şey yapılmıyor. Neyse bir tane sarı diye açacaktım ama beşinci olduk ya, olmuyor. Neyse tamam hadi bir maç daha yapalım. Çok yavaş kastığımızı düşünüyorum. Yani deli gibi kasıyoruz dedim ama çok yavaş kasıyoruz <laughs> artık öyle. Vallahi böyle ya. Bugün kasmaya devam edeceğiz aslında. İçerik çok bir farklılık yok. Kasmaya devam ediyoruz ama garip yani. Şu Spike'ın sesi olsa ne güzel olurdu ya. O bu arada kalın sese baktım ben arkadaşlar. Çok da abartı değil kalınlığı. Ya kalın sesi. Niye başka bir ses almıyorsunuz? Ama diyelim ki kalın düşündünüz. Niye başka bir ses almıyorsunuz? Bakın arkadaşlar. Diğer korku oyunlarına kıyasla bak bu oyun küçük çocukların oynadığını bildiği için her şeye çok dikkat ediyor yani. Bakın Spike'ın o kalın çıkardığı ses bile belki adamlara bir şey yapabilir diye. Ya bence Brawl Stars bayağı iyi oyun bu yüzden arkadaşlar. Çocukların da rahat bir şekilde oynayabileceği bir oyun diye düşünüyorum.
Yani onu da söylüyorum, bakın en ufak şeye bile dikkat ediyor yani Supercell. Brawl Stars güzel bir oyun bence arkadaşlar. Onu da kesinlikle söylüyorum. Tabii kişi zevkine göre değişir. Tamam. Çok garip şey, sanki oyunun kurucusu gibi laflar söyledim biraz. Neyse şimdi devam edelim. Evet gel Gale. Oo dur, fena vurdu, bekle. Şöyle bir Rodrigo'yu bir vuralım. Çok güzel. Arkadaşlar Brawl Stars dışında içerikler de atmayı düşünüyorum. O yüzden abone olun. Bakın Ramazan bitmeden yapacağız. Cumartesi günü, bu cumartesi son Ramazan günü, Arife günü. Ee, bakın oruç da tutmuş olacağım. Ve bugün arkadaşlar Ramazan A S M, Ramazan'da A S M R challenge yapacağız ve bu da son günün videosu olacak. Gerçekten bakın arkadaşlar şu anda iyi olur diye düşünüyorum. Yükleri Gale'a saldım. Alacağım şimdi. Bakın Ramazan'da A S M R challenge, benim bildiğim çok güzel bir kanal var. Bayağı da can acıktırıyor bu arada. Tavuk gibi içerikler yap, tavuk falan var yani. Yani açıklayamadım dur. Ya bayağı sosa, her şey sosa bandırıyor aga. O kadar güzel gözükümü var ki yani nasıl yapıyor bilmiyorum ama çok güzel gözüküyor yani yiyecekleri. Sağlıksız olsa da çok seviyorum. Çok sevilecek içerikler. Acıkmama challenge'ı oradan yapacağız. A S M R challenge, acıkmama challenge aynı şey. Evet. Bayağı oyun dışı konuşuyorum ama oyun oynarken de yani çok konuşacak bir şey yok. Çok ileride bir hesap değiliz şu anda. Bu hesabı hızlı büyütmek istiyorum. Şu an çok yavaş geliyor bana. Hızlı büyüteceğim arkadaşlar. Yayınlar da başlarsa cumartesi günü iki video bile yollayabilirim. Cumartesi günü bayağı boşum. Zaten sınavlar da bitmiş oluyor. Sınavlarım şu anda çok az kalmadı. Sadece üç sınav kaldı. Onların da hepsi ufak tefek sınavlar. O yüzden sorun yok yani. Arkadaşlar video ya, oyun dışı konuşmak istiyorum. Yoksa sarmaz. Bakın yani şu an bu konuşuları hem sohbet de etmiş oluyoruz. Bu da güzel. Tabii siz de konuşabilsek bu da canlı yayında mümkün. Canlı yayınları açmamı istiyorsanız hiçbir şey yapmayın. <laughs> Şu an benim yapmam lazım. Canlı yayınları açacağım arkadaşlar yakın bir süre içinde. Ama yayınlarıma da biri gelmesi lazım. Yoksa yayın zevki çıkmıyor. Yani yayınların hiçbir anlamı kalmıyor arkadaşlar. Güzel. Şimdi şunu da öldürelim. Evet, bu şekilde söyledim. Kan- vlog içerikleri üretecek demiş, üreteceğimi söylemiştim. Vlog içerikleri de çok yakında başlamayı düşünüyorum. Fakat siz abonelikten düştüğünüz için vlog içeriklerini yapmayabilirim. Abonelikten düştüğünüz için arkadaşlar birkaç içeriği iptal ettim. Yani çok fazla ciddi bir şekilde abonelikten düşüyorsunuz ve bu da çok rahatsız olduğum bir konu. Abone olun arkadaşlar lütfen yani eskiden iki saniyede on bin abone olmuştuk. iki saniyede bin abone. Bakın arkadaşlar ciddi bir şekilde bir günde bin abone kastığımız bir gün var. O yüzden Ya çok güzel bir gündü. Uf, adam zor zor öldü. Şimdi öldü, tamam. Şimdi Roblox Plays diye birisi varmış. Şimdi onu da yeneceğiz. Ha, bir de son olarak eski çizgi film içeriklerin devamını istiyorsanız arkadaşlar ben onları atarım. Eski çizgi filmleri atmadığımdan beri böyle abone düşüşleri başladı. Eski çizgi filmlerde son videoları like'lı olmadı, like'lı olmadı çok like'lı olmadığı için arkadaşlar çok fazla atmıyordum. Ama çok abonelikten düşüyorsunuz, o yüzden atmayı düşünüyorum. Yani sıkıldığınızı düşündüm. Tabii normalde karşıladım ama galiba istiyorsunuz. Şu anda istiyorsunuz diye düşünüyorum. Yoksa abonelikten çok düşüyorsunuz yani. Atmayı planlıyorum valla. Yani bu abonelik düşüşü hiç normal değil. O yüzden abone olun arkadaşlar. Şimdi bir çıkışa basayım. Star hediyesi var. Bir şey çıkacak mı? Tam dokundum. Yok. Ender'de kaldı ya. Bu ne? Abi tam Spike'ı açtık da bu kadar mı şanssız, şanssızım artık ya? Tamam gitti biraz şansım. Uzun süre açılmayacağını ben de biliyordum ama fazla olmadım arkadaşlar. Kaçtır Ender, Süper Ender çıkıyor. En fazla destansı yazdı Spike çıktığından beri arkadaşlar. Bence bu normal değil. Ama Spike bayağı hoşuma gitmişti yani. Bayağı şanslıydım o kısımda ama şansımın yani bir daha hiç mi karakter çıkmayacak star hediyelerinden falan. Bence çıkar yine ya. Oğlum ne olur ya, çok kötü oldu. onuncu oldum. Bari biraz Edgar oynayayım. Edgar kolay kasılıyor ya, seviyorum.
Do this if I wanted to.
Kolay kasıldığı için güzel karakter, yoksa çok toksik yani. Kaç kupa yapmışız biz bunu? iki yüz doksan üç mü yapmıştık? Bayağı yaptık Edgar'ı. Edgar'ı bin kupada yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Abone olun. Like atın. Bildirimleri açın bu için.
I could do this if I wanted to.
Lütfen ya videoya birazcık like istiyorum. Tamam üç, yine üç dört like olsun ama siz atabildiğiniz kadar atın yine de arkadaşlar.
Alone.
Onu da söylüyorum.
So awesome.
Bakın çok fazla istemiyorum. üç dört like atın. Bak, atmasanız da videoları atıyorum. Tamam, bunu kabul ediyorum ama atın siz yine lütfen arkadaşlar ya. Desteğinize ihtiyacım var. Çıkamadım şuradan adam. Arkadaşlar onu da söylemiş oluyorum. Like atın. Videolara bakın. Like'ın hiçbir önemi yok. Like'ın hiçbir para kazancı olmuyor. Yani abonelerden plaket geliyor. Reklam alıyoruz. Ve ee, onun haricinde de görüntülenmelerden para geliyor. Onun haricinde hiçbir yerden para gelmiyor. Bunu da söylüyorum arkadaşlar. Henüz reklam falan da gelmedi. Görüntülenmelerden de gelmedi. Lütfen arkadaşlar desteğinize ihtiyacım var. Yani şu an çok para istediğimi söylemiyorum ama yine de atın ya. Vallahi atın ya. Arkadaşlar yani bu kadar uğraşıyoruz biz de.
Neyse arkadaşlar, bu arada şu piramit şeyini alacağız yakında.
Do this if I wanted to.
Onu da söylüyorum, bakın binde aşamalı açılacakmış. Aşamalı açılsın, güzel olur. Tamam, oynayalım şimdi. bin kupada aşamalı açılacak. iki bin kupada ne açılacak? iki bin kupada ne açılacak lan? Yok. Krediydi pulu galiba. Aynen, kredi veriliyordu. Bayağı veriliyordu. dokuz yüz elli falan. Çok güzel oluyordu yani. Sesim çok kötü, yavaş, ay, e, sessiz çıktı galiba. O için özür dilerim arkadaşlar. Tamam, vuramazsın herhalde bana. Yok, ben ona sataşmayayım, biraz güçlü. Tamam, bunu kestim. Tam bir şey olmaz, az bir şey canımız gidecek ama olsun, o kadar da bir şey olmaz.
Get away from me!
Tamam. Aldım onu aga. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Yanlış kullandım ama hemen ultim dolar zaten, hiçbir sorun yok. Dolar, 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 dolarlar falan filan. Onu fayda ettiremezsin onu. Aa dur dur, ettirebilir belki. Yok, ettiremez. Neyse. Yok, kullanamazsın ki bana şunu. Bekle, bir ultim dolsun, atlarım belki üzerine. Zaten o balonu şişirene kadar ben onu öldürüyorum yani. Hank güçsüz karakter, sevmiyorum. Atlayacağım galiba üzerine. Tam, tam sırası, tam sırası atlayacağım. Lan kaçma. Dur bekle. Şu an atlayamam. Şimdi atlayamam. <laughs> Kaç ya abi, ikidir yanlış kullanıyorum ultiyi. Hiç olmadı böyle yani. Olmadı yani. Uf, dur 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 evet. Bekle, gelirse direkt öldüreceğim. Onun ne işe yaradığını hiçbir fikrim yok herhalde. Birazcık zehri var o kadar. Tamam. Gel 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 gel. Çok iyi. Bak öl ölüyordum ama son anda kurtuldum. Güzel bak. Ölüyordum, kötü oldu. Yok, ben bunu öldüremem. İmkansız. Dur kaç. Lan gelme. Dur. Kaçsana. Kaç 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 kaç. Dur. Yok, ben bunu vuramam. İmkansız. Aa bu ne? Bu ne lan? Dur. Abi her yerden karakter geliyor. Tam ben nasıl öldüm lan? Vallahi bilmiyorum ama öldüm bir şekilde. Tamam. Aç. Oğlum kaçtır eller çıkıyor ama yeter ya. O kadar mı şansımız gitti yani? Tamam. Şanslıydı, kabul ediyorum ama o kadar da gitmemiştir herhalde ya. Allah Allah ya. Vallahi yok böyle bir şey yani. Evet, şimdi bu maçta dikkatli olmam gerekiyor. Bu video on beş dakikalık falan olacak. Kısa olacak biraz ama video dışı kasılırım.
Zaten önemli sınavların hepsi gitti. O yüzden çalışmam herhalde, bilmiyorum. Çok az çalışacağım. Evet, şimdi Miko var. Miko gel bakayım buraya. Miko song tutorial. Of dur. Dur. Oh. Ee, biraz kötü oynadım ama çok hafife aldım. Çok hafife aldım aga. Ne yaptım ben ya? Çok hafife aldım. Yemin ederim yok böyle bir şey.
Do this if I wanted to.
Ya neyse, bir sonraki maça geçelim ya. Ama çok abartmayalım. Hadi geçelim. Hadi geç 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 geç. Evet arkadaşlar. Bakalım maç nasıl olacak. Et. Et, et yer misin? Et, et sever misin? Et sever mi? Et yer misin? Et severim, evet.
I could do this if I wanted to.
Neyse. Yine boş yapmaya başlamayalım. Kanalla ilgili bazı içeriklerden konuşmaya devam edelim. Vlog challenge tarzında içerikleri bahsetmiştim. Çekebilirim ama biraz abone yükselsin arkadaşlar. Öyle çekmeye başlayacağım. Yoksa olmaz. Bakın on altı bin abone düş olalım. Çekmeye başlarım. on altı bin abone de çekmeye en yakın sürede başlarım ama on altı bin olmamız lazım. on altı bin olamayız biz şu anlık. Bakın on altı bin düşüş yani. O, bak on altı bin yüzlük yedi yüz abone düştüm arkadaşlar. Değil misiniz siz ya? Benim aboneler öldü yani. Hiç kimse de aktif değil. O yüzden çok isteyemiyorum. Ya üç tane istiyorum. Bazen onu da atamıyorsunuz yani. Ben size bir şey demek istemiyorum arkadaşlar. Tamam. Canınız sağ olsun, atmayabilirsiniz ama yani bu kadar da değil ya. Abi yeter oğlum, bu nereden geldi? Bak dislike atıyor gerizekalı bir de ya. Tövbe estağfurullah ya. Of. Neyse bir el daha oynayalım, sonra bitireceğim videoyu. Hadi bakalım. Deme takalım dedik ve evet maçımıza geçtik abim.
I could do this if I wanted to.
Tamam, şimdi şu yükü alırım bu arada. Sen gelmeden alırım. Tamam, hiç vurmuyor desek yeridir zaten. Çok güzel. Adam yükümüzü de verdi direkt bize. Tamam gel bakayım sen şuraya. Alacağım seni. Uf dur dur dur, küçümsemeyelim. Küçümsemek hatadır. Küçümsemek hatadır ama sen bana çok fena vuruyorsun. Ayıp oluyor ama yani. Ayıp oluyor ama. Mamma mia. Çık çık çanta di da.
Leave me alone.
Bunun Miko ile bug'ı vardı da nasıl bir şeydi hoca acaba ya? Miko ile bug'ı vardı, öyle yeniyorlardı maçı. Öyle bir baktık ki ama. Öyle bir bug vardı da neyse. Bekle be. Sen buradasın eminim. Oğlum bak yakınlaşamadım ki. Yakınlaşsam ben o zaten iki saniyede öldürmüştüm. Gelmesen lütfen abim. Adamsın abim. Adam değilsin abim. <laughs> Çok malsın abim. Enayisin abim.
Yani mantıklı sözler söylüyorum abi. Lan! Dırırın dın dın dın. Oğlum şu tiklere dikkat etmemiz lazım. Valla küçümsüyoruz. Valla iyi karakterler ha. Evet ve ilk şeyimiz galiba bu. E, açışımız bunlardan. Ama yedi yüz al, yedi yüz elli aldım. Hmm, çok güzel beleş para yemin ederim. Evet, o zaman videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Like atmayı ve abone olmayı söylemiştim. Bildirimleri açarak da videolardan haberdar olursa biz burada söylemiştim. O zaman görüşürüz arkadaşlar ve bay bay.